Ve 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 gelsin bakalım beşinci yarışmacımız. Doğul. <laughs> Selamlar Doğul. Evet. Selamlar. Hoş geldin. Merhabalar iyi akşamlar. Ee, merhabalar benim sesim yankı yapıyor düzeltebilir misin? Bir saniye. Bir saniye. Ha şimdi dinleyeyim. Okey hoş geldin tekrardan. Ne söyleyeceksin Doğu? Ya kararsızım aslında direkt. Nalan yaralandığımdan girecektim ama. İstek varsa herhalde bildiğim bir şey olursa onu söylerim. Tamam. Bakalım çete. Sesin az geliyormuş. Onu yükseltelim hemen. Benim sesim az mı geliyor? Dur ben yükseltirim şimdi. Senlik değildir büyük ihtimalle. <laughs> Müslüm Baba istiyor herkes. <laughs> evet Müslüm Baba istiyor herkes. <laughs> Müslüm Baba tamam. <laughs> Hadi bakalım. Bu arada hastayım. Onu peşin peşin söyleyeyim. Bu bahane falan değil. Zaten sesimde anlaşılıyordur az çok. <laughs> <laughs> Sürçeliği edersem sesim kötü çıkarsa kimse kusura bakmasın. Tabii Hangi orası? şarkı söyleyeceksin peki? <laughs> Bir saniye. <laughs> Kaç kade kırıldı sarhoş gönlümde Bir türlü kendimi avutamadım Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice, ne yaptımsa seni unutamadım, ne yaptım. Seni unutamam Kim bilir kimler var Şimdi kalbinde Sen beni unuttun Çoktan belki de Ben hala yaşarım Eski günler her şeyde sen varsın unutamadım her yerde sen varsın unutamadım kim bilir kimler var şimdi kalbinde sen beni unuttun çoktan belki de Hala yaşarım eski güllerde. Her şeyde sen varsın. Unutamadım. Her yerde sen varsın. Unutamadım. Harikasın Doğa. Gerçekten sesinde çok teşekkür güzelmiş. Ederim. Ben bir de senin hasta olmamış sesini çok merak ediyorum. <laughs> Süperdi. <laughs> Tebrik ediyorum seni. Geçmiş ederim. olsun tekrardan. Çok sağ ol. Görüşmek üzere o zaman. Görüşmek üzere o zaman. Görüşürüz. İyi yayınlar. Teşekkür ederim aldığınız için. Biz teşekkür ederiz.